Bir zamanlar, uzak mı uzak bir köyde Elan adında küçük bir çocuk yaşarmış. Elan diğer çocuklardan biraz farklıymış. Günlerini oyun oynayarak değil, gökyüzünü izleyerek geçirirmiş. Bulutların aldığı şekilleri tahmin eder, kuşların kanat çırpışlarını sayarmış. Ama en çok, en çok rüzgarı severmiş. Rüzgar bazen nazikçe saçlarını okşar, bazen de yaprakları neşeyle dansa kaldırırdı. Elan, rüzgarın kendisine özel bir dili olduğuna tüm kalbiyle inanırdı. Fakat köydeki kimse onu ciddiye almaz, rüzgar konuşmaz Elan, sadece eser, derlerdi. Bir sabah, güneş daha yeni doğarken Elan kulağında bir fısıltı duydu. "Beni duyabiliyor musun, Elan?" Etrafına bakındı ama kimseler yoktu. Sadece yüzünü okşayan hafif bir esinti vardı. Rüzgar gerçekten de konuşuyordu. Elan şaşkınlıkla, "Sen kimsin?" diye sordu. Yumuşacık bir ses, "Ben Rüzgar'ım," dedi. "Çok uzun zamandır birinin beni duymasını bekliyordum." Elan'ın yüzünde kocaman bir gülümseme belirdi. "Ben seni hep dinliyordum ki." Rüzgar bu cevaba çok sevindi. İnsanlar artık dinlemeyi unuttular. Sadece konuşuyorlar. Beni, kuşları, nehirleri, hepsini unuttular. Elan o günden sonra her gün rüzgarla sohbet etti. Ona köyü, ağaçlardaki serçeleri, nehirdeki balıkları anlattı. Rüzgar da ona karşılığında uzak dağlardan, engin denizlerden haberler getirdi. Ama bir gün gökyüzü aniden karardı. Öyle sert bir fırtına çıktı ki ağaçlar korkuyla eğildi, evlerin kapıları gümbürdeyerek çarptı. Köylüler korkuyla evlerine saklandı. Ama Elan dışarı çıktı, fırtınanın tam ortasında rüzgara seslendi: "Rüzgar, neden bu kadar öfkelisin?" Rüzgar uğuldayarak cevap verdi: "Çünkü kimse beni duymuyor artık. Ağaçlar kesiliyor, sular kirleniyor. Benim o güzel şarkım kayboluyor." Elan ellerini kalbinin üzerine koydu. "Ben seni duyuyorum," dedi sevgiyle. "Ve herkese seni dinlemeyi öğreteceğim." Ertesi gün, fırtına tamamen dinmişti. Köylüler evlerinden çıktığında Elan'ı köy meydanında buldular. Elinde küçücük bir flüt, rüzgarın sesine benzeyen bir melodi çalıyordu. Melodi bazen yumuşacık, bazen güçlüydü. Bütün köylüler durup sessizce onu dinledi.
Dostlarım göklerden açıyor.
O günden sonra köyde yeni bir gelenek başladı. Her sabah işlerine gitmeden önce, herkes bir dakikalığına sessiz kalıp sadece rüzgarı, kuşları ve nehirleri dinlemeye başladı. Ve bir sabah rüzgar, Elan'ın kulağına yeniden fısıldadı: "Teşekkür ederim, Elan. Artık yalnız değilim." O günden sonra o köyde esen her rüzgar, tatlı bir şarkı gibi duyuldu.
Elan ise ne zaman bir esinti hissetse gülümserdi. Çünkü o, rüzgarın en iyi dostuydu. Bu güzel hikayeyi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki masalda görüşmek üzere, hoşça kalın.